Burada olduğu gibi. Biraz ton eşitsizliğinden, ince çizgilerden rahatsızdı. Cilt tonumuzun çok daha eşit olduğunu, kılcal damarlarımızın belirgin oranda azaldığını, lekelerimizin de büyük ölçüde gerilediğini görüyoruz. Sevcan Hanım bizim düzenli takibimizde olan hastamız. Ona 20 gün önce hem BBL yani Broadband Light tedavisi hem de saten dolgu yani nem aşısı, bir de botoks yapmıştık. Neden yapmıştık? Sevcan Hanım'ın yüzünde böyle biraz ton eşitsizlikleri, kılcal damar genişlemeleri ve lekelenmeler vardı. Burada olduğu gibi. Biraz ton eşitsizliğinden, ince çizgilerden rahatsızdı. Şöyle bir bakalım, çevirelim başımızı. Cilt tonumuzun çok daha eşit olduğunu, kılcal damarlarımızın belirgin oranda azaldığını, lekelerimizin de büyük ölçüde gerilediğini görüyoruz. Bir de çatalım kaşlarımızı, kaldıralım, gülümseyelim. Evet, çok daha fresh, canlı bir görüntü var. Sevcan Hanımcığım, siz nasıl hissediyorsunuz? İlk defa size BBL yaptık.
Çok güzel, çok mutlu. Kendimi çok daha genç hissediyorum.
Evet, cildinize ne gibi değişimler fark ettiniz?
Parlaklık, daha canlı ve hiçbir şey yapmadan, hiçbir şey sürmeden <laughs> çıkabiliyorum. O çok büyük bir rahatlık.
Evet, şu an yüzünüzde de makyaj yok. Makyaja da ihtiyaç duymuyoruz. Kılcal damarlarımızda, lekelerimizde belirgin oranda bir azalma fark ettik.
Müthiş
Evet, biz BBL'i yılda böyle 2-3 defa, özellikle sonbahar kış aylarında yapılmasını tavsiye ediyoruz. Sevcan Hanım'a da biz yine sonbaharda BBL planladık. Tekrarını yapacağız.